Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'ın yağmur sahnesinden kamera arkası görüntüler getirdik. Oldukça zorlu bir çekim olan yağmur sahnesi tüm izleyenleri de heyecana boğdu. Herkes heyecanla bu sahneyi bekliyor. Bakalım reytinglerimizde de artış görülecek mi? Herkes Star TV ekranlarında dizimizin yeni bölümünü izliyor. Eğer sizler de diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler almak istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.